Yağmur! Yağmur!
Sakin olun. Hanımefendi sakin olun. Bakın içeride bir sürü acil yatan hasta var.
Devin tamam sakin. Sakin gel.
Nasıl durumu? Durumu nasıl?
Hayati durumu iyi, bilinci açık. Başına çok fazla darbe almış. Kafa travması olabilir. Ayrıca kaburgalarında da kırık var muhtemelen.
Niye göremiyorum peki?
Şu an değil. Lütfen siz sakince bekleyin lütfen.
Tamam. Sağ ol. Bırak müdahale etsin.
Yağmur!
İyi olacak, bir şey olmayacak gel.
Yağmur! Bırak!
Ay oğlum sana kaç gündür çok zahmet verdim ben.
Canım ne zahmeti, rica ederiz. Burası sizin eviniz. Her zaman bekleriz.
Anneciğim bir konuşsaydık gitmeden doğru düzgün konuşamadık.
Ya sen acaba burayı bir ilaçlatsan mı diyorum ben. Çok sivri var ortalıkta.
Anneciğim sana söylüyorum bir konuşabilir miyiz? Yağmur'la ilgili bilmen gereken bir konu daha var.
Ay konuşuruz kızım, günler torbaya mı bindi? Ya gece de böyle uyutmuyorlar. Vız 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 vız.
Bu kadın neyden bu kadar kaçıyor anlamadım ki. Aslan şu çocukla birazcık konuşsan mı? Yazık günlerdir bir gram uyku uyumadı ya. Geçsin yatsın azıcık içeriye.
Yatmaz. Var ya onu yapanı bulana kadar öldürsen uyumaz biliyor musun? Öyle bir çocuk o. Öyle bir karakteri var.
Babamla görüştük. Uygun her şey. Yarın 2'de Körfez'de buluşalım, atalım imzaları.
Yani kamera kayıtlarını silecek kadarsa bu planlı bir şey, öyle anlattığı gibi gasp falan değil o zaman.
Yok yavrum, gaspla ne alakası var? Kızın yüzü gözü dağılmış görmüyor musun yani bu? Belli ki yani eski bir belalısı melalısı falan. Bir de bu esko şey... Yani bu onun meselesi var ya, bu şey meselesi. Onunla bir ilgisi olduğunu düşünüyorum ben. Yani kız belki sana açık açık söyleyemediğinden dolayı tabii yalan söylüyor. Tamam. Ama ne yapman lazım biliyor musun? Konuşman gerekiyor ki o da bilsin senin bildiğini. O yüzden açık açık ne var ne yok söylesin sana, tamam?
Ya konuşacağım zaten, konuşacağım da işte biliyorsun yani birazcık üzerine gidince hemen sinirleniveriyor. O ne zaman hazır olursa ben de o zaman konuşacağım işte. İfade falan da sonra.
İfade mi? Ne ifadesi ya? Bana bak sakın ha. Şişt. Öyle ifade ifade falan oraları karıştırmıyorsun.
Aslan.
Konu kapandı sakın.
Aslan seninle bu konuyla ilgili tartışmayacağım.
Ben onu yapanı bulacağım. Gereken neyse de onu yapacağım.
Neymiş gerekeni Aslan? Ne yapacaksın? Kim yaptıysa bulup kafasına mı sıkacaksın? Hak var, hukuk var yahu. Sana ne oluyorsa.
Sen ne zannediyorsun? Bir dakika sen ne zannediyorsun? Kız ifadesini verdikten sonra bu adamı alıp müebbet hapse çarptıracaklar. Öyle mi olacak diyorsun? Devin harikalar diyarında.
Aslan.
Bak ben sana harfi harfine ne olacağını söyleyeyim mi? Kız ifadesini verecek. Bunu da alacaklar içeri. 2 gün tutacaklar. Hadi bilemedin 3 gün tutacaklar, tamam mı? Ondan sonra edip salıverecekler.
Kimmiş? Yapanı mı buldunuz?
Yok ablacığım, daha bulamadık. Sen biraz daha iyi misin bugün? Azıcık konuşalım mı artık Yağmur?
Ne oluyor abla, ben sorguya mı çekiliyorum? Yine yani her yerde, her fırsatta, her bulduğunda beni sorguya mı çekiyorsun?
Yağmur öyle demek istemiyorum da işte artık bir abla kardeş konuşsak istiyorum canım.
Abla sen 10 yıldır neredeydin ya?
Efendim?
Adamı bulduk. Köşedeki kırtasiyenin kamerasını unutmuşlar.
Kim?
Orası biraz karışık. Telefonda zor.
Tamam bekle geliyorum. Yavrum benim bir işim çıktı. Geleceğim. Bunu mundar etme bak yalnız.
Tamam bakarım ben.
Aslan abiye bir haber verseydim ben.
Hoş geldin, sefalar getirdin benim güzel eşim. Bu ne güzel sürpriz böyle, gel. Ama yalnız bak sana bir şey söyleyeyim ben. Yol boyunca böyle tabak gibi görünüyordun. Bana bir hatırlat, boş zamanımda seninle araç takip çalışalım, olur mu?
Oynat Turgut.
Aslanım, önce sen bir izleseydin iyiydi.
Arkadaşlar, konu benim kız kardeşim olduğu için. Anlatabiliyor muyum? Madem ona bunu yapanı buldunuz, ben de onu öğrenmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Aç.
Tanıyor musun sen adamı?
Yağmur Hanım'ın İrem diye bir arkadaşı Serhat'la ilgili orada burada konuşuyormuş. Hani bunun güdümsüz oluşuyla ilgili. Sonra çok geçmeden İrem yüksek dozdan İzmir'de ölü bulunuyor. Serhat'a ait rezidanslardan birinde.
Şerefsiz.
Ha, bu arada bu olay taze sayılır. 6 ay önce. Üstü kapatılmış tabii hemen. Yağmur Hanım da bu işi Serhat'ın yaptığını söylemiş gittiği her yerde. Serhat da başına bela oluyor İzmir'de. Bir süre izini falan kaybediyor ama aylar sonra İstanbul'da bulunca takılıyor peşine. Gerisi de malum.
Bir kadın katiliyle karşı karşıya mıyız biz? Sana bir soru soracağım. Sence bu insanlar yaşamayı hak ediyorlar mı?
Anlamadım Aslan. Sen mi karar veriyorsun kimin yaşayıp yaşayamayacağına? Kimsin sen ya?
Sen bana hala hak, hukuk, adalet var diyorsun değil mi?
Aslan tabii ki. En çok da şimdi. Biz normal insanlar meselelerimizi bu şekilde hallediyoruz çünkü.
Sen benim bundan sonra işime karışma Devin, olur mu?
Ne diyorsun sen ya? Senin işin mi bu Aslan? İyice kafayı yediniz ya.
Sen ben çok mutluyum mu zannediyorsun? Kim biliyor musun bu? Bizim ortağımız. Anladın mı? Koruzadelerin oğlu. Yani savaş çıkacak.
Sen çıkarmazsan hiçbir şey çıkmayacak Aslan. Yağmur gidecek, ifadesini verecek, İrem'le ilgili bildiği her şeyi anlatacak. O şerefsiz de cezası neyse çekecek. Ve sen hiçbir şey yapmayacaksın. Anlatabiliyor muyum Aslan? Yapabileceğin tek şey o adamın cezasını çektiğinden emin olmak. Bu kadar.
Benim bu elimdeki videoyu görüyor musun? Bak bu video burada. Sana söz veriyorum bu videoyu vereceğim. Ama bu geceye kadar bana müsaade ediyorsun. Böyle öfkelenerek hiçbir şey yapamazsın. Anladın mı? Sakin sakin oturup konuşmak lazım. Ona göre karar vermemiz lazım. Bu bu kadar basit bir konu değil. Anladın mı?
Tamam. Olur, oturur konuşuruz Aslan. Tabii ki. Ama bizim kararımız değil bu. Onu bir bil.
Sıkıldım buralardan ben. Sıkıldım bu zamandan. Nereye gitsem, ne yana baksam, çok haber aldım hızı güzel. Uyanıyoruz artık, çık şu kafanın içinden, yolunu bulsan, dayanabilsen, senin içinde seni arar. Koş dedi, koş dedi kaçana kadar.
Pardon. Yağmur. Yağmur yorulmadın mı canım? Ha?
Gece daha yeni başlıyor.
Yavaş yavaş.
Ya bir sakin olsana sen. Nedir yani bu gerginliğin, onu anlamadım.
Tamam gerilmedim, gerilmedim. Yok bir şey.
Tamam gerilmene gerek yok. Bak işte ne güzel dans ediyor kız.
Tamam.
Tamam.
Yağmur, Yağmur, Yağmur. Yağmur tamam gel, gel hadi otur azıcık. Gel Yağmur hadi otur azıcık canım gel. Gel, gel canım yavaş, yavaş. Tamam, tamam. Ha şöyle.
Ne oldu? Dağıtalım diyordun kafaları. Ha?
Yağmur.
Kafamı dağıtıyorum işte.
İnadına yapıyorsun, yapma.
Ya takılmasana sen. Ya bırak kız, herkes kadar kafası güzel. Ne var yani bunda? Sakin.
Ekrem niye gelmedi?
Ekrem hasta, çok hasta oldu. O yüzden gelemedi.
Kuyuları kaz, dağımızda kar. Dünya hepimize dar. Yağsa tepemize taş. Fırlat kafasını at. Gırla kaosumuz var. Akçak havuzuna kan. Arıyorum telefonu aç, aç, telefonu aç. Hayırdır gerildim vaktin var. Hemen de yükseğe bakmışlar.
Pisliğin üstüne basmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar.
Hayırdır gerildim vaktin var.
Yağmur, Yağmur tamam hadi gel artık canım gel. Yağmur bana bak. Yağmur.
Ne oldu? Ha, ne oldu? Sen kardeşine bu kadar mı sabredebildin? Ha, ne oldu?
Yağmur inadına yapıyorsun, yapma. Yapma. Aslan hesabı ister misin hadi?
Tamam şunları bitirip kalkıyoruz. Başka bir şey söyleyeyim mi?
İnadına yapıyor ya. İnadına yapıyor. Kavga çıkartmak için yapıyor.
Ya burada onu göze alacak kimse yok kavgayı mavgayı. Ne diyorsun sen ya?
Daha beteri de var. Psikanalize bak. Bize kanalize kal. Ya da zilleri çal.
Yağmur, Yağmur.
Yağmur.
Yağmur iyi misin? Bak bakayım bana bir. Canım iyi misin? Bana bak. Tamam hadi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz.
Hadi gel bakalım.
Hadi yavaş. Tamam, tamam yavaş.
Dünyanın bütün milletleri. Bu oyun devamlı tertiplenir. Herkes telaşlı, herkes matiz. Yıkandılar yine kısmet deyip ama geçmedi pisliği yak.
Rezil mi ettim seni?
Turgut çıktık gel.
Şuna baksana ya.
Yağmur tamam canım. Eve gidince konuşuruz olur mu?
Neyi konuşuruz? Ne oldu? Neyi konuşuruz? Şurada iki dans ettim diye utandırdı mı seni? Ne oldu?
Yağmur ne alakası var Allah aşkına?
Abla yüzüme bakar mısın? Ya abla yüzüme baksana ya.
Şş, tamam
Ya sen niye bana bakmıyorsun abla? Sen beni niye görmüyorsun? Ben senin gözünün içine bakıyorum beni gör diye. Sen beni niye görmüyorsun abla? Sen beni niye dinlemiyorsun?
Yağmur tamam evde konuşuruz diyorum tamam.
Ya neyi konuşacağız? Neyi konuşacağız? Ben bunu tanıyorum. Ben bunu tanıyorum ama bu Devin Akın. Akınların yüz akı Devin Akın. Ben bunu tanıyorum.
Ama Yağmur olmadı. Yağmur adi, namussuz, haysiyetsiz. Senin teki çıktı Yağmur.
Yağmur yapma.
Değil mi? Ben bunu biliyorum abla.
Evde konuşacağız, tamam.
Neyi konuşacağız ya evde? Sen beni niye dinlemiyorsun abla? Neden beni duymuyorsun? Ben anlamıyorum ya. Ben sana nasıl derdimi anlatacağım? Ben bunu anlamıyorum abla ya. Niye beni duymuyorsun? Söylesene.
Tamam Yağmur anlat, tamam anlat.
Diyorsun ki ben sana analık babalık ettim. Ben sana baktım. Ya sen bana baktın da sen beni gördün mü abla ya? Ya akşama kadar o saçma sapan insanlara dertlerini dinliyorsun ya. Sen beni bir kere dinledin mi abla? Sen yanıma geldin İzmir'de beni o halde buldun orada bana bir kere. Sen ne yaşıyorsun ya?
Hadi gel.
Bu nasıl bir hayat?
Tamam.
Sen ne yapıyorsun Yağmur dedin mi bana ya? Ya ben senin kardeşinim ya. Beni böyle barınaktan köpek sahiplenir gibi alıp yanına getirdin.
Sen... Lan! Gel buraya gel. Sen videoyu mu çekiyorsun?
Aslan Allah aşkına sırası mı şimdi?
Abi tamam. Abi ne yapıyorsun ya?
Senin var ya.
Yağmur!
Senin bıngıldağını...
Yağmur! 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 Yağmur durur musun? Yağmur!
Sana şimdi geleceğim ben. Bekle. Sen bekle. Sen bekle. Nereye gitti?
Aslan hemen gitmemiz lazım hadi.
Tamam, nereye gittiğini biliyor musun?
Bilmiyorum ya eve ya anneme gidiyordur.
Tamam Turgut. Devin'i al nişanıma gidiyorsunuz hemen.
Tamam dayıcığım.
Sen nereye?
Ben başka bir yere uğrayacağım. Sen git. Sakin. Bana bak. Sakin.
Tamam. Haber alırsan beni ara hemen.
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Kaç para bu telefon?
En son çıkanı almıştım.
Bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme. Seni tokat manyağı yaparım bak ha. Kaç para?
3 yıl önce almıştım.
Boş mu birader?
Boş abi.
Eyvallah.
Çorbalarınız. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Eyvallah yakışıklı.
Teşekkürler.
Enişte. İyi ki varsın.
Sen de. Ulan yavaş ayıcık.
Dayıcığım buranın olayı kokoreç. Çorba morba yalan ben sana söyleyeyim.
Şu sirkeyi uzatır mısın?
Al canım.
Afiyet olsun.
Ne oldu? Hani dünyaları konuşacaktınız?
Ne yapayım? Uyudu kız. Uyandırayım mı? Aslan.
Efendim canım.
Nasıl bildin?
Ne?
Oraya gideceğini.
Böyle durumlarda önce cellada koşulur.
Anneme söylemeli miyim sence? Yağmur'un gizlediği şeyleri bilmesi gerekmez mi? Gerçi kalbine iner kadının ya.
Ya bence söyleme. Gerek yok hasta kadın.
Öyle mi?
Gerek yok bilmesine. Devin.
Hı.
Bilmiyorum sana daha önce söylemiş miydim ben?
Ne ya?
Ben seni çok seviyorum biliyor musun?
Hı.
Kızım sen sarımsak mı yedin?
Bak ikinci kafa geliyor ha.
Yahu ayıptır ya, kelle paçaya sarımsak koymadın bak ayıptır.
Allah Allah, ne yapayım, bu senin problemin.
<laughs>
İşkembe sarımsaksız olmaz.
Gel buraya gel. Basmış sarımsağı, böyle bir şey yok arkadaş.
Ya ne yapayım? Ben sen de koydun zannettim.
Koymadım yok. Böyle durumlarda çiftler birbirine sorar ya.
Evet, fotoğrafları görüyorum İskoç.
Aynen, eyvallah.
Cihanlar bu gece çıkartacak bunu belli.
Tamam Çağrı. Konuşuruz.
Çağrı mıydı o? Var mı bir haber Aslan?
Evet. Serhat akşam savcının karşısına çıkacakmış. Ben tabii babası ne yapar ne eder onu bir gece önceden dışarı çıkartır diye tahmin ettim ama olmadı. Şu, tabii ödü kopuyor babasından. Bilmesini istemiyor tabii. Bir de bunun yurt dışı çıkış yasağı da var. Galiba bu biraz daha içeride kalacak.
Ne? Ne oldu? Benim aslan kocam. Senin dediğin olmadı mı yoksa? Yoksa Harikalar Diyarındaki devinin dediği mi oldu?
Ama ben bu kadar mesafeden seninle tartışamam biliyorsun değil mi?
Hmm.
Kimyam müsaade etmiyor. Hı? Benim beyin fonksiyonlarım şu anda erimiş durumda. Yani sana sağlıklı bir cevap veremem.
Tabii uzun zaman da oldu. Sen de haklısın.
Kızım bir hafta oldu. Ya sevine döndü burası ya. Benim de bir sabrım var bak.
Serhat'la ilgili bir haber var mı Aslan?
Ha, henüz yok. Bir şey mi oldu?
Bu sabah annenle çok tatlı bir telefon konuşması yaptık da Serhat'ın içeriye girmesi biraz canımı sıkmış gibi geldi bana.
Hadi ya. Ne oldu? Bir şey mi dedi yoksa?
Yok. Belki de ben birazcık kafamda kuruyorumdur. Buyurun Pınar Hanım. Ne? Nasıl tutuksuz yargılanıyor? Ne diyorsunuz siz Pınar Hanım? Basit yaralama mı? Dalga geçiyorsunuz herhalde benimle değil mi? Kafa travması geçirdi ya benim kız kardeşim. Zamanında müdahale edilmeseydi ölüyordu. Bu herif bir kadın öldürdü. Ne olacak şimdi? Benim kız kardeşimi de öldürsün diye mi saldılar? Tamam. Tamamdır, arayacağım ben sizi. Sağ olun.
Ne oldu? Serbest bırakılmış değil mi? Cani. Katil herif serbest yani şimdi. Bu kadar basit mi ya? Bu kadar basit mi?
Aslan. Bir şey söyleyecek misin?
Adli tıp raporu değiştirilip basit tıbbi müdahaleyle giderilebilir hale getirilmiştir. Sanığın da sabit ikametgah adresi ve sabit bir iş sahibi olması sebebiyle adli kontrol şartıyla serbest bırakılmasına karar verilmiştir. Bu değil mi hepsi?
Ne diyorsun sen ya? Annen yaptı bunu, annen. Bu katili annen serbest bıraktı.
Delireceğim ya.
Söyledi ama. Bugün söyledi bana. Elimden geleni yapacağım dedi ya. Kafayı yiyeceğim ya. Aslan bu adamı annen serbest bıraktı diyorum. Bir tepki ver, bir şey söyle ya.
Annem yapmış, babası yapmış, o yapmış, bu yapmış, sarı çizmeli Mehmet Ağa yapmış. Yani sonuçta birisi yapmış ve bu herif şu an dışarıda değil mi? Önemli olan o.
Ne demek bu ya? Ne yapacağız şimdi? Elimiz kolumuz bağlı. Adamın yurt dışına kaçmasını mı bekleyeceğiz Aslan? Bu katil annen yüzünden serbest mi kalacak? Aslan! Sana soruyorum. Cevap ver bana.
Sen bana soruyorsun, şimdi ben sana soruyorum. Son kez. Sence böyle insanlar yaşamayı hak ediyorlar mı Devin?
Ya sivrisinek öldüremiyor kadın. Ama alışacak. Alışır değil mi?